Herkese merhaba. ATV yeni sezona bomba gibi giriş yapıyor. Saatler sabah 10'a kuruldu. 7'den 70'e herkes gündüz kuşağının reyting rekorları kıran programı Müge Anlı ile Tatlı Sert'in 15. sezonu için yerini aldı. Ve karşımızda Müge Anlı Yüzbaşıoğlu. 14. sezonun finaline günler kala Müge canlı yayında önümüzdeki sezona evli bir kadın olarak gireceğinin müjdesini vererek gündemin ilk sırasına yerleşmişti. Haziran ayı bitmeden o artık resmen Müge Anlı Yüzbaşıoğlu oldu. Yeni sezonun ilk gününde kendisine gelen hayırlı olsun mesajları için teşekkür eden Müge, canlı yayında eşinden gelen notu okudu, üstüne bir de sevgisini dile getirdi. O anlar gündeme bomba gibi düştü. Müge'yi daha önce hiç böyle görmemiştik. İşte Mes Magazin'le Müge Anlı Yüzbaşıoğlu'nun romantik anları. Sabahları onunla güne başlayıp gün içinde onunla üzüldük, sinirlendik, ağladık, kahkaha attık. Resmen evimizin bir bireyi oldu. 14 sezon boyunca sayısız insanın hayatına dokunan Müge, bitmek bilmeyen enerjisi, dobralığı, samimiyeti, naif yüreği, çalışkan oluşu, asil duruşu ve tabii ki sarı saçlarıyla herkesin gönlünü fethetti. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Müge, şimdilerde kendi hayatında bambaşka bir mutluluk içinde. Haziran'ın son günlerinde sonsuza dek evet diyen Müge Anlı aşık. Nikah fotoğrafları büyük bir merakla beklenirken sosyal medyada gözde çifti Photoshop'la gelin ve damat bile yaptılar. Sevenleri Müge'den gelecek sürpriz görüntüleri beklemeye devam ediyor. Hasret bitti, Müge Anlı ile Tatlı Sert başladı. Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evlenen Müge Anlı yeni sezonun ilk gününde kendisine gelen notları okurken eşinden gelen aşk dolu sözleri de tabii ki es geçmedi.
Kocam göndermiş.
Diyen Müge Anlı eşinden gelen kısa ve net cümlelerin ardından yüzlerdeki tebessümü ikiye katladı. Hayırlı yayınlar hayatım, seni seviyorum diyen Şinasi Beyefendi'ye Müge Anlı canlı yayında diyerek yanıt verdi.
Ben de seni seviyorum.
Kayınvalidesi ve kayınpederine de teşekkürlerini ileten Müge Anlı'nın mutluluğu gözlerinden okunuyor. Damadımız biricik Müge'mizi çok mutlu ediyor belli. Bir maşallah alalım.